Aşağıda verilen beş adet kutuya birer sayı yazılıyor. beş adet kutuya birer tane sayı yazılıyor. Tamam. Bu kutularda yazan sayıyla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. İlk üç kutudaki sayıların toplamı son üç kutudaki sayıların toplamından on iki fazla. Dursun. Bunu sonra kullanacağız muhtemelen. Birinci kutudaki sayı ikinci kutudakinden iki azdır. <coughs> Yani birinci kutudaki sayı ikinci kutudan az demek ne demek arkadaşlar? O zaman ben buraya A artı iki dersem burası A değil mi? Bak ne oldu? Birinci kutudaki sayım ikinci kutudan A artı iki, yani iki eksik olmuş oldu. Bunu da yapmış olduk. İkinci ve üçüncü kutulardaki sayıların toplamı son iki kutudaki sayıların toplamına eşitmiş. O zaman arkadaşlar ben şimdi şuraya üçüncü kutuya ben x dersem o zaman şu tamamı, yani şu a artı iki artı x olmayacak mı? Bak burası, bak rakam verim hatta şöyle görün bir, iki, üç, dört, beş. İkinci üçüncü sayıların toplamı a artı iki artı x değil mi? Son iki kutu o zaman ne olacak arkadaşlarım? Son iki kutu a artı iki artı x olmayacak mı? Onu da yazmış oldum. Tamam. Şimdi bana bak şuradaki bilgiyi hatırlayalım. İlk üç kutudaki sayıların toplamı, ilk üç kutudaki sayıların toplamı yazıyorum bakın. A artı A artı iki artı x. İlk üç kutuyu yazdım. Son üç kutudaki sayıların toplamından on iki fazla demişti. Son üç kutu yazalım arkadaşlarım. X artı A artı iki artı x artı on iki olacak. Çünkü niye bak on iki fazla demiş. Artı on ikiyi de yazdık. Şimdi buradan işler, işleri dışları bir halledelim. A A'yı yedi. X X'i yedi. iki ikiyi yedi. Geriye ne kadar arkadaşlarım da A eşittir X artı on iki mi kaldı? Aynen öyle. A eşittir X artı on iki. Yani ben şurada A görünüm yere artık X artı on iki yazabilirim. X artı on dört. Burası arkadaşlarım iki x artı iki mi oldu arkadaşlarım? Yani A görünüm yere X artı on iki yazacağım. Pardon. X artı on iki, iki x artı, yani iki x artı on dört olmuş oldu burası da. Tamam neyse. Tüm kutulardaki sayıların toplamı seksen. Ha şimdi işime yarayacakmış bak burası. İyi ki yazmışız. O zaman yazıyorum. Birinci kutu X artı on iki artı X artı on dört artı X artı iki x. Değil mi arkadaşlar? iki x artı on dört yazmıştım. seksen eşit olacak dedim. X, X, X daha üç x, iki x daha beş x yaptı arkadaşlarım. beş x eşittir on iki, on dört daha yirmi altı, on dört daha kırk. Burası kırk yaptı. At karşıya. seksen x kırktan burası kırk oldu. X burada ne geldi gençler? sekiz gelmiş oldu. Üçüncü kutudaki sayı kaçtır demiş. Arkadaşlar zaten ben üçe x kabul etmiştim. Üçüncü kutudaki sayım o zaman benim sekiz olmuş olacaktır dostlar. Anlaşıldı mı bu soru?